Arkadaşlar herkese merhaba. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi tarafından sözleşmeli personel alımı için hemen detayları incelemiş olalım. Burada tabii iki adet sözleşmeli personel alımı yapılmış olacak. Eğer şartlarınız uyuyorsa kesinlikle bu ilanı kaçırmıyorsunuz. Ve ayrıca burada iki bin yirmi iki yılına ait kamu personeli seçme sınavı B grubuna ait puan sıralaması esas almak suretiyle bu görmüş olduğunuz, e, tablo itibariyle pozisyon için alım yapılıyor. Tabii hangi pozisyon adına yine başvuru yapıyorsanız bu aranılan nitelikleri, şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Bu şekilde örnek olması adına hemen bir tanesini incelemiş olduğumuzda örneğin burada bir adet büro personeli alımı var ve kadın veya erkek adayları fark etmeksizin ve ayrıca Ermenek ilçesinde görevlendirmek suretiyle ve K P S S P doksan üç puan türü esas almak suretiyle bu görmüş olduğunuz yüksek öğretim kurumlarının ön lisans programlarının birinden mezun olmanız gerekiyor. Ve tabi bunlar dışında yine genel ve özel şartlar da taşıyor olmanız gerekiyor. Detayları incelemiş olacaksınız. Örnek olması adına hemen birkaç tanesini saymış olalım. Örneğin burada herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız ve iki bin yirmi iki yılına ait yine K P S S B grubuna ait sınavınızın olması gerekiyor. Ve lisans mezunları adına P üç, ön lisans mezunları adına ise P doksan üç puan türü esas almış olacak. Ve son olarak da bakmış olduğumuzda yine kamu görevinden ihraç edilenlerin başvurusu maalesef yapılmayacak şeklinde detayları incelemiş olacaksınız. Başvuru şekilleri içine bakmış olduğumuzda tüm bu istenilen belgeleri görmüş olduğunuz gibi, e, üniversite tarafına şahsen iletmiş olacaksınız on beş gün içerisinde. Bu şekilde posta veya tabiri caizse kargo yoluyla gönderilen başvurular kesinlikle işleme alınmayacak. Tabi mazereti sebebiyle yine şahsen başvuruya gidemeyecek olanlar ise noterden başvuruya esas vekalet vermek suretiyle yakınların şahsen başvuru yapmalarına olanak sağlayacaktır şeklinde maddeyi görmüş oldunuz ve tabi sadece yine bir ilan için başvuru yapıyorsunuz. Yine birden fazla yapılması halinde tüm başvurular geçersiz sayılmış olacak. İstenilen belgeler içinde hemen birkaç tanesini saymış olalım. Örneğin burada başvuru formu, diploma veya mezuniyet belgesi, K P S S sınav sonuç belgesi şeklinde evrakları üniversite tarafına iletmiş olacaksınız. Ve bu şekilde tabi başvurular değerlendiriliyor ve sonuçlar içine bakmış olduğumuzda yine K P S S puan sıralaması esas almış olacak ve tüm asıl ve yedek adayların listesi üniversite tarafından, e, başvuru süresinin bitiminin itibaren en geç bir ay içerisinde üniversite tarafından ilan edilecek. Web sayfasını takip ediyor olmanız gerekiyor. Ve bunun haricinde, e, yine ilan edilen her pozisyon için üç katı aday, yedek aday da belirlenmiş olacak. Umarım tabii sizlere yönelik bir ilan duyurusu olur.
Eğer sizlere yönelik bir ilan duyurusu değilse lütfen diğer tüm alımlar adına Kamu Alımları Kapısı sayfasını takip ediyor olmanız tüm güncel alımlar adına yeterli olacak. Ayrıca lütfen bu videoyu da beğenmeyi ihmal etmiyorsunuz. Lütfen kanalı, sayfayı da desteklemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.